Ameliyat da kesin çözüm değil galiba. Çünkü buraya yüzlerce başvuru var. Ameliyat oldum ve çok kötüyüm diye.
Tabii işte az önce belirttim. Hasta ameliyatta ölebilir, kanama olabilir, granülasyon dokusu dediğimiz et büyümesi gelişebilir. Burada en zorları kanama ve et büyümesi maalesef ve onun çözümü maalesef çok zor oluyor. Granülasyon dokusuyla başa çıkamıyorsunuz. Ameliyat ediyorsunuz, bir daha büyüyor. Ameliyat ediyorsunuz, bir daha büyüyor. O yüzden granülasyon dokusunu beyin cerrahları ameliyat etmezler. Usta beyin cerrahları. Çünkü tekrarlıyor. O zaman enzimle onun içine girip onu eritme yoluna gidiyorsunuz ama %100 başarı sağlamıyor.
Peki mesela siz ameliyat olup da yine sağlığına kavuşamayanlar için de başka yöntemlerle tedavi ediyor musunuz?
Tabii platin takılanlar için de tabii aynen. Hastayı bırakmıyoruz. Pil takılmaya kadar ağrısını kesme yolları var.
Ağrı pili mi?
Ağrı pili takılmaya kadar en son noktada o binde bir gerekiyor. Yani 500 binde bir gerekiyor desem de yeri var. Ama şu var, hastalar ağrılı olarak durmasınlar lütfen. Onlara iyi bir rehberlik edecek bir abiye, baba gibi görev yapacak bir akraba gibi bir doktora veya ehil hekime ihtiyaçları var. Onun için görüş alsınlar. Ondan sonra ameliyat şart ise zaten biz de diyoruz şurası için ameliyat şart. Sonrasına biz gene yardımcı olacağız. Ama bu kararı 100 kişide bir kişide veriyoruz. O kadar. Ama %70'ine gelen doktor, bir doktor arkadaş yani her şeye de ameliyat dememeli ya artık. Bu yaptıklarımızı öğrenmeliler. Onlar da bunu, beyin cerrahlarından da bunları yapanlar var şu an.
Şöyle galiba hocam, tabii ki buradan birebir herkesi terbiye etmek, işte bir işine yön vermek yeterli olmayabilir.
Tabii çok zor, evet.
Ama kişileri bu konuda bilgiyle donatırsanız, yani beni bilinçlendirirseniz, ben şimdi bir doktor bana ameliyat dediğinde ben bunu en az 3 doktordan çek ederim.
Aynen. Tabii.
Gerçekten ameliyatlık mıyım diye.
Tabii.
Yani öyle hemen gerçekten maalesef ki böyle bir dünyada yaşıyoruz ya.
İşte böyle olmamalı. Biz aslında Sağlık Bakanlığı çalıştaylar düzenlemeli doktorlardan. Yani ortak bir kararla şu tedaviyi kademeli kademeli şunları uygulamalısınız, sonra şuna, sonra ameliyat diye ciddi bir kurul kararı olsa yanılgılar azalır.
Evet. Evet.